Sony Alpha Dijital SLR fotoğraf makinesi ve insanı sunar.
Merhaba. Haberimiz, öykümüz Hatay'dan. Türkiye'nin insan, din ve kültür zenginliğini kabul edemeyen, hoşgörüsüz, kısır düşünceli ve bu ortaçağ zihniyetleriyle şiddete de başvuran meczuplara en güzel mesajı veren Hataylılara kulak vereceğiz. Binlerce yıldır birlikte yaşayan farklılıkların hem görsel, hem düşünsel, hem de eylemsel birlikteliğini, güzelliğini yansıtmaya çalışacağız. Gerçek Türkiye ve Gökkuşağı Korosu'nun hikayesi bu. Emel Gül, Hasan Uylaş ve Serhat Şanlı'nın haberi.
Buradaki arkadaşlarımız şu anda top oynayanlar Ehli Beyt'ten, Katolik'ten. Yan taraftakiler Ortodokslar var, Ermeni arkadaşlarımız var. Masalarda Musevi arkadaşlarımız var, müftülükten hocalarımız var.
Alevisi, Sünnisi, Yahudisi, Ermenisi, Katoliği, Ortodoksu hep bir ağızdan tek ses, tek yürek olmuş tüm dünyaya sesleniyor Hatay'dan. Farklı din ve kültürlerden gelen çok renkli gökkuşağı korosu bir Türkiye gerçeğini yansıtıyor binlerce yıldır devam eden.
Bu bizim için ilk değil, yani bu bizim için yabancı bir tablo değil. Alevisi, Sünnisi, Ermenisi, Yahudisi, biz Ortodoksu, Katoliği zaten her zaman iç içe yaşayan bir milletiz.
Bu dünyada paylaşılmayacak hiçbir şey yoktur bu kısa ömürde özellikle. Hiç kimsenin kalbini kırmak, hele hele bir şey, basit bir şey için insanları öldürmek, haksız yere öldürmek her dinde bu günahtır. Biz dışarıda gerek Malatya'da gerek İstanbul'da veya bütün dünyada dökülen kanın durmasını istiyoruz. Bizi örnek alarak hepsinin barış ve kardeşlik içerisinde yaşamasını istiyoruz.
Evet, benim adım Barbara. Ben 30 seneden beri Antakya'da yaşıyorum. Gönüllü rahibe olarak Katolik Kilisesi'nde görevliyim. Burada bulunduğuma çok mutluyum. Ve şöyle bir sözüm var. Gelin, hepiniz gelin ve buradaki insanlığı görün.
Gökkuşağı Korosu 90 kişiden oluşuyor. Üçü semavi dinlerden olmak üzere 6 farklı kültürün temsilcileri yer alıyor. Her grubun 15 koristi var. En yaşlıları 72, en küçükleri 15 yaşında. Koro şefliğini de müzik öğretmeni Şeyda Akgöl yapıyor.
Dil problemi yaşadık çünkü koromuzda, daha doğrusu kendi adıma ben dil problemi yaşadım. 5 farklı dil kullanılıyor. Ermenice, Latince, İbranice, Türkçe ve Arapça. 5 farklı dil kullanıyoruz. 5 farklı kültürümüz var, ortak taraflarımız var ama şive farklılıkları da var bu diller içerisinde. Ben biraz zorlandım ama cemaatlerimizin yardımlarıyla <laughs> şu anda ben onlara uyum sağlayabiliyorum, öyle diyeyim.
En önemlisi barış diyorum. İnsanların el ele birbirine sevgiyle sarılması. En önemli şey bu herhalde.
Huzur ve mutluluğu, birlik ve beraberliği görmek isteyen Antakya'mıza gelsin, Hatay'ımıza gelsinler, görsünler. Ondan sonra inşallah daha da huzurlu bir şekilde yaşamaya gayret edeceğiz inşallah.
Hatay Müftülüğü'nün imamları, Katolik Kilisesi'nin papazları, başları Kipalı Museviler, Vakıflı Ermeni Köyü'nün gençleri, Alevi dedeleri, Katolik rahipler, 5 ayrı dilde ortak bir duyguyu, evrensel bir mesajı dile getiriyor. Sevgi, saygı, hoşgörü ve birlikte yaşamanın zenginliği.
Mozaik kelimesi bana farklı farklı parçaların, farklı renklerin bir arada toplayıp bir parçanın oluşmasını anımsatıyor. Oysa bizim buradaki çalışmalarımız öyle değil. Bizler burada İbrahimi dinlere mensup olan tek tanrı dinleriz. Hepimizin bir ortak özelliği var İnanç kültürümüzdeki. Biz bütün bu ortak özellikleri yaşam biçimimizde, aile geleneklerimizde, ailevi yaşantımızda, inanç kültürümüzde görüyoruz.
Hiç kimse bize Allah'a şükür, Allah hükümetimizi zarar vermesin. En güzel şeyi yaşatıyor bize.
Evet, bakın burada bir de rozetimiz var.
Atatürk, rozeti, evet.
Evet.
Atatürk. <laughs> Evet, amin.
Ölmesin, her zaman yaşasın.
Amin.
Evet. Dininle ilgili bir problem yaşıyor musun Hatay'da?
Hayır, şimdiye kadar hiç yaşamadım. Yani bu duyguyu herkes yaşıyor ve hiçbir şey yaşamadım yani.
Herkes kardeşçe, dostça yaşıyor.
Evet, okulda da aynen, mahallede de her yerde böyle.
Acılı lahmacunların yendiği pikniğin ardından kilise bahçesinde bir araya gelen koro üyeleri farklı kıyafetleriyle kendi kültür ve dinlerini temsil ediyor. Gökkuşağını andıran koro, şarkı ve türkülerin yanı sıra ilahileri de hep birlikte söylüyor.
Museviyim. Bundan da Türk vatandaşı olmaktan da gurur duyuyorum. Burada yaşamaktan da gurur duyuyorum.
Hatay bir dünya markası. Hatay'ın en önemli özelliği de insanların birbirine olan hoşgörüsü. İnsanlar burada dünyaya örnek olacak bir hoşgörü cennetinde yaşıyorlar. Bunu ön plana çıkarabilmek için bu cemaatlerden oluşan bir koro kurmak istedik ve sesimizi bu şekilde bütün dünyaya duyurmaya çalışıyor.
Tarihten bu yana hep beraber yaşamış, birlikte ağlamış, gülmüş, kederde, sevinçte kader birliği yapmış bu insanlar bizi asla ayıramazlar, bölemezler diye haykırıyor ve hem Türkiye'deki hem de dünyadaki hoşgörüsüzlere, insanlık düşmanlarına çok güzel bir mesaj veriyor.
O anlara geçelim. Haiti, başkent Port